Selamlar arkadaşlar. Yeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Şubat güncel beş üç iki taktiğiyle bulunuyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi Karakas lotumuzda lideriz. E, ikinciyle beraber kırk altı puanda yer alıyoruz. Sadece önümüzde bir maç eksimiz bulunuyor. E, toplu avarajda da bir yaklaşık yirmi gollük bir üstünlüğümüz söz konusu. E, bu taktiği arkadaşlar siz de içeride dışarıda kullanıp güzel sonuçlar elde edebileceksiniz. Hemen buradan menü kısmından diziliş kısmına geldim. Taktik formasyonumuz beş üç iki A olacak. Burada bir tek ofansif orta sahanız hem skor katkısı yapıyor hem de, e, uzmanlar kısmında iyi bir sonuç verebiliyor. Forvetlerimizi illa merkez santrafor olmasına gerek yok. Sol açık veya sağ açıkta koyabilirsiniz. Ben burada, e, Mbappe, e, ve Lamine Yamal'ı koyuyorum. Ofansif orta saha kısmında Musiala oynayacak. İki merkez orta sahamızda, hmm, Barella ve, e, Milinkovic Savic yer alacak. Hemen yerleştirelim yerlerine. Sağ bekimiz zaten görmüş olduğunuz gibi Hakimi var. Stoper attığımızda da hemen şöyle defans kısmına geldim. Şar, e, oyuncusunu koydum. E, sol stoperde Diaz, sağ stoperde de baktığımız zaman kimi koyabiliriz? Torres şu an, e, kendisi antrenmanda, onu yerleştiremiyorum. Onun yerine Reece James'i koyacağım. Kendisi normalde sağ bek ama şu an adam kıtlığından dolayı açıkçası, e, sağ beki stoper mevkine yerleştirdim. Kalecimiz zaten aynı şekilde Remiro, sol bekte de Robertson oynayacak. Burada arkadaşlar önemli olan konu her zaman dediğim gibi, e, oyuncu etrafında yeşil bir çerçeve olması gerekiyor. Eğer yeşil bir çerçeve yoksa sarı, daha sonrasında mavi, en istemediğimiz de kırmızıdır. Bilginiz olsun. Yeşil olmasına özen göstermelisiniz. Burada arkadaşlar yedekler kısmı da gayet önemli. Yedekleri boş bırakmamanız gerekiyor. Oyun içinde herhangi bir sakatlık veya form düşüklüğü nedeniyle oyuna girecek oyuncu sizin istediğiniz oyuncu olsun ve skora katkı yapsın. E, istemediğiniz bir oyuncu farklı mevkide, mesela forvete bir orta sahanın girmesi sizi oyundan düşürecektir. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden, e, gereksiz görmeyin ve yedekler kısmında doğru bir şekilde yerleştirin. Burada ilk, e, üste yerleştirdiğiniz oyuncu her zaman ilk başta oyuna girecek oyuncudur. Ben mesela burada Messi değil önce Caldeira'nın girmesini istiyorum. Daha sonrasında Messi'nin girmesini istiyorum. O yüzden bu şekilde bir işaretleme yaptım. Daha sonrasında önemli olan bir kısım da uzmanlar kısmı. Kaptanı her zaman takımın en yaşlı yapmak zorundasınız. Şu an burada yirmi beşlik bir hakim var. E, takıma baktığımız zaman da hmm, otuz iki yaşında bir Şar var. O yüzden Şar'ı hemen kaptanlık, e, rolünü atadım. Penaltılar Mbappe, serbest vuruşlar, e, Lamine Yamal olabilir. Fakat ben Lamine Yamal'dan çok memnun değilim şu sıra. O yüzden yeni transferimiz Musiala'ya vereceğim. Kornerler kısmında Hakimi sağ bek, sol bek veya defans orta kısmı gayet güzel kullanıyor. Onlara verebilirsiniz. E, formasyonumuzun en önemli kısmı taktiklerdeyiz. Oyun planımız kanatları kullan değil. E, beş üç iki oynuyoruz bildiğim olduğunuz gibi. O yüzden uzun top da değil aslında. Hemen sağ kısma geldim ve kontratak kısmını seçtim. E, burada hakemimiz hoşgörülü mavi. O yüzden biz çok agresif oynayacağız. Burada zaten hakem kırmızı olduğu zaman agresif, diğerlerine çok agresif oynamanız gerekiyor.
Çizgi taktiklerimizde forvetler sadece hücum, orta sahalar defansa yardım et olacak. Daha sonrasında defanslar da geride kal olacak. Bu taktiği arkadaşlar şu an söylemek istiyorum. İçeride dışarıda kullanabilirsiniz. Rakip sizden üstünse kullanabilirsiniz. Ama siz rakipten bir rank bile üstünseniz bu taktiği kullanmayın. Dün YouTube kanalımızda güzel bir dört üç taktiği paylaşmıştık. Onu da içeride dışarıda eğer üstünseniz kullanabilirsiniz. Bu taktiği sadece zayıfken kullanmanız tavsiyedir. E, baskımız arkadaşlar otuz iki olacak. E, geride karşıla. Stil defansif yirmi yedi olacak. E, tempomuz da altmış yedi. Yüksek hızda paslaşma olacak. Tekrar etmek istiyorum görme engelli arkadaşlarımız için. Baskı otuz iki geride karşıla. Stil defansif yirmi yedi. Tempomuz da altmış yedi. Yüksek hızda paslaşma olacak. Markaj alan markajı offside tuzağı da hayır olarak kalacak. Evet, dostluk maçı kısmına geldik arkadaşlar. Burada hemen e, S T Hermanos e, Colmenares takımına bir dostluk maçı atalım. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Evet, üç sıfırlık skorla galip geldik. Hemen maç detayları kısmına bir giriş yapmak istiyorum. Bakalım nasıl bir performans ortaya koymuşuz. E, yirmi üçüncü dakikada Milinkovic Savic, elli altı Lamine Yamal, elli dokuzda da Musiala büyük ihtimalle frikten attı. Bu da bizim zaten doğru bir uzmanlık görevi verdiğimizi gösteriyor. Bildiğiniz gibi serbest vuruşları Musiala'ya vermiştik. on beş şuta karşı dört şutluk bir üstünlüğümüz, yüzde altmış üçlük bir toplu oynamada üstünlüğümüz mevcut. Kendisi dört üç A ile gelmiş. Çok güzel bir şekilde biz de beş üç iki A ile üç sıfırla rakibimizi yenmeyi başardık. Görmüş olduğunuz gibi taktik gayet güzel iş yapıyor. Buradan arkadaşlar bir de şu konudan bahsetmek istiyorum. Videoyu izleyen arkadaşlarımız yüzde doksan beşi abone olmuyorlar. Sizlerin de bildiği gibi bir yıllık bir sürede üç bin abone kadar gelmiş durumdayız. Aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak ücretsiz şekilde bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.